Merhabalar. Şimdi bulgur pilavı yapacağız. Bulgur pilavı yapmak çok basittir ama tane tane olup onun kıvamını artırmak da önemlidir. Şimdi soğanımızı tavaya alıyoruz. Yağımızı koyduk. Soğanımızı kavuruyoruz. Hafif pembeleştikten sonra biberlerimizi koyuyoruz. Biberlerimizi de güzelce kavuruyoruz. Kavrulan biberlerimizin ve soğanlarımızın içine domatesimizi ekliyoruz. Biraz da domatesimiz de domateslerimiz eriyor. Peki. Bir kaşık tuzumuzu atıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi domateslerimiz de eridi. Şimdi salçamızı koyuyoruz. Salçamızı da şöyle bir kavurduktan sonra, bu arada bulgurumuz iri taneli bulgur. Gördüğünüz gibi küçük değil. Bu çok daha böyle tel, e, tek tek değil. Daha tane tane oluyor ve daha güzel, lezzetli oluyor. Bulgurumuzu da ekliyoruz ve kavuruyoruz. Biraz da bulgurumuzu da kavuruyoruz. Evet, kavrulduktan sonra bulgurlarımız, bir tabak bulgur koymuştuk. iki de su koyacağız. Bununla ölçümüz bire iki. Yani bir de su, iki de su koyacağız. iki de suyumuzu koyduk. Karıştırıyoruz. Ve kapağını kapatıyoruz. Kaynadıktan sonra altını kısmayı unutmuyoruz ama. Kapağını kapatıyoruz. Kaynadıktan sonra altını kısıyoruz. Afiyet olsun.